Of ya, yazılıya da çalışamadık ya. Abi yazılı olacak gün misafir mi gelir ya? Keşke gelmesin. Lan bu yanımdaki çocuk okul birincisi değil mi? Hatta madalya, alca- madalya da almıştı. Şundan bir kopya çekeyim.
Oğlum niye çocuktan kopya çekiyorsun?
Hocam şey...
Çalışmamışsın. Sıfır.
Hocam. Ya misafir geldi, hiç çalışamadım yazılıya ya. Bari top resmi çizeyim, zaten sıfır aldım. Lan kopya ver lan. Oğlum hiç çalışamadım. Misafir geldi, hadi ya hadi. Hocam görmesin ya. Sıfır aldım. Hocam. Hocam almayın.
Oğlum ben sana bunu bu kağıda top resmi çiz diye mi verdim? Yazılı yazılı yap diye mi verdim?
Ama hocam ya.
Sıfır.
Ya. Ya. Yazılı olduğu gün düğüne mi gidilir arkadaş? Keşke gitmeseydim ya. Ahmet kopya ver. Türkçe yaz. Ne? Yazılıya çalışsaydım. Oğlum çalışamadım. Düğüne gittik ya. Hadi. Vermezsen verme. Hocam almayın hocam ya. Hocam ya.
Oğlum niye bur niye kağıdının burası yırtık? Niye yazılıya çalışmadın?
Hocam.
Sıfır.
Ya bu şey. Seninle çıkışta göreceğiz seninle. Ya yazılıya hiç çalışmadım. Bari top resim çizeyim. Gene de sıfır. Yusuf, Yusuf, lan kopya ver. Oğlum hiç misafir geldi ya. Hiç çalışmadım yazılıya. Hadi lan, hadi. Allah seni kahretmesin. Hocam.
Ben sana bu kağıdı top resmi çiz diye mi verdim? Yoksa yazılı yazılı ders yap diye mi verdim?
Hocam ama. Oğlum niye sıfır demedin ya?
Ya doğru ya.
Oğlum sıfır diyecektin.